Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımızın babam bulmadı, ben buldum şu an bir yerleri kurcalaya kurcalaya. Çok eski şeyler buldum. Şimdi bunları inceleyeceğiz sizlerle ama çok eski olduğu için birazcık tozlu. <laughs> Uy, nefesim kesildi. Evet, şu an çıkartıyorum bir tane. Haydar gibi maşallah. Çok da Haydar gibi değil. Bir tanesi şöyle bir şey. Ben de bunun daha büyüğü var ama kabloları hazır olduğu için bunu kullanmayı tercih ediyorum. Bu kaç voltmuş? Hemen bakacağım. Size de göstereceğim. Şimdi hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi 300 volt. Size şöyle göstermem lazım ama 300 M gösteriyor ama aslında 300 volt arkadaşlar. 300 voltumuz burada dursun. Bilgisayar dönüştürücü kablosu. Ekran bağlayıcı, yani monitör bağlayıcı. Şöyle ucu var. Şöyle bir şey. Bir de şöyle ucu var. Bunları kenara koyalım. Bunun ismini unuttum. Asus şöyle bir şey var. Şurasında da böyle Asus yazısı var, markası. Asus'a. Asus da güzel bir marka. Tercih. Yani bir bilgisayar alacaksınız, onun anakartını şeyini alın. Tercih ederim. Bunu satın almanızı tercih ederim yani. Evet, şöyle bir şeyimiz var. İsmini unuttum. Bundan bir tane, bir adet değil bu arada. Hemen şunu koyuyorum. Saygılı davranacağım eski olsa da çünkü yani bunlar şu an pahalı bir şeyler. Gördüğünüz gibi bir tane daha aynısından. İki tane var. Şöyle montajda değil gördüğünüz gibi. Allah. İkisinden iki tane vardı arkadaşlar. Bunlara çok saygılı davranacağım çünkü bunlar güzel şeyler. Seviyorum ben böyle şeyleri. Sen direkt ben şuraya koyayım işte. Siz direkt videonun konuğu olun. Siz şuraya ben konuk olarak koyayım. Evet, sırada ne var? Çok bir şey kalmadı daha. Bunlar bizim işimize yaramayacak. Evet. Sence ne çıkar? Dın dın. Dın dın. Dın dın. İşte bu da. Sadece iki tane mi? Üç tane. Gördüğünüz gibi üç tane RAM'im var. Güzel RAM'ler hepsi de, ikisi, üçü de.
Şöyle valla böyle takacağım. Eksiklerim anakart, ekran kartı. Patlama oluyor galiba. Mutfakta çekiyorum bu arada. Bir şey sorun yaşandı odada. Sorun yaşanmadı da doğrusu. Neyse konumuza gelelim biz. Ekran kartım eksik. Başka ne eksik? İşlemcim eksik. Eksimiz birazcık var. Onları da ismini bilmiyorum pek. İşlemcimiz yok. Anakartımız yok. Fanımız yok. Hepsini bir anda göstermek istiyorum. Bilmiyorum, göstereceğim. Abi niye benim gittiğim her yerden böyle pat pat sesler geliyor? Naletli miyim? Neyim ben arkadaş? Şöyle yavaşça koyacağım. Şöyle koyacağım. Bu arada hepsi çok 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 eski. Eksi diyecektim. Eski. Şunu da şöyle koyalım. Bunu koymak istemiyorum. Canım istemiyor. Evet. Şimdi bunu nasıl göstereceğiz? Şuraya bir şey. Ah. Şunlar. Çok kablo var. Çok dağınık. Burayı toplamak zor olacak. Bir de güç kablosu var. Tamam. Böyle olacağım bundan sonra. Bunları da şöyle yapayım. Bunlar kalbim olsun benim. Robot olacağım artık ben. Bunları benim buralarıma yerleştirelim. Zırt. Ama çok ısınırım. Çok ısınırsam ne olur? Fana ihtiyacım olur. Al sana fan. 300 wattlık. Tamamdır. RAM'imiz eksik. Bu kadar. Artık bir robot oldum. Şimdi bunu bağlayalım.
Bu arada bunun adını kesinlikle bilmiyorum. Şöyle Asus markası. Asus. Herkesin kullandığı markadır. Monster veya Asus'tur. Şimdi burayı toplayacağız. Toplayışta da videoyu çekmek istiyorum. Daha 6 dakika olmuş. Az olmuş. Aa, 6 saniye olmuş. Bu arada içinde başka şeyler var da onlar ne bilmiyorum. O yüzden göstermeyeceğim. Bence oldu. Bu arada bunların burada olduğunu bilmiyordum. Kurcalayıp buldum. Öyle bakıyordum bir yerden bir çıkardım böyle. Birisi çıkınca birisi çıkıyor. Birisi çıkınca biri, o hepsini alınca ben koca mutlu oldum. Artık ben sizi bırakıyorum. Bunları aldım götüreyim. Şaka şaka, sizi almayı unuttum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kaydı kapatamam.